RTK sabit ayarlamak için de çalışma diyorsunuz. Buradan sabit ayarlarımızda da standart bir ayar kaydetmek istiyorsak yeni diyoruz. Yukarıdan modunu manuel sabit seçiyoruz. Buradan dahili radyo satel seçiyoruz. Data formatını buradan ister auto kullanabiliriz, ister hangi formatta istiyorsak onu kullanabiliriz. Protokolümüz CHC'ler için transparandır. Diğer markalar için farklı protokoller seçimi yapılabilir. Adım değerimiz 25, gücümüz 1 watt olacak. Channel 1 dediği kanalda da 1'de şuradan yenile dediğimizdeki olması gereken örneğin kanal 1'de. Yani ben bu ayarla kurduğumda aynı ayarla diğer gezici cihaz olduğunda otomatik olarak haberleşeceklerdir. Kaydet butonuna bastığımda da buraya da RTK sabit diyoruz. OK dedik. RTK sabit yaparken de sabit kurarken buradan kabul dediğimizde direkt kurulum ekranı gelecektir. Yani sabiti hangi ayarlarla kuracağız? Bunun için de noktanın adı girilir. X, Y, Z gireceksek konumu getir diyerek de anlık konum değerlerini alabiliriz buradan. Noktanın adı manuel giriş. Eğer elle gireceksek koordinatlarımızda buradan istediğimiz değerleri yazarak OK dediğimiz takdirde sabit olarak direkt yayın vermeye başlayacaktır. RTK sabit olayı da bu şekilde gerçekleşmiş olur.